Bir ikonsun sen şu an.
Evet.
Güneşin tadını çıkaranlar, kumsal yürüyüşleriyle formda kalanlar, suyun içerisinde top sektirenler.
Ses var. Görüntü yok. Onvo televizyonda.
Bodrum yine çok sıcak, yine çok hareketli.
Bu televizyonun ekranının içinde tozlanma vardı. Bunu servise gönderdik. Servisten geldi. 2-3 gün normal çalıştı. Daha yeni geldi servisten zaten. 2-3 gün sonra görüntü bu şekilde gitmeye başladı.
Asiye turuna devam ediyor. Ancak röportaj talebi seninle evcilik arasındaki elektriklenme yüzünden sekteye uğruyor.
Ses var, görüntü yok. Şöyle göstereyim.
Adam ismini... Ay tamam Monty tamam. <laughs> Ya Monty ben sana ne yaptım ki?
Televizyonu kumandadan
Niye bana
kapattığımız zaman ben de oradan yansıyorum, kusura bakmayın. Ev hali. Tekrar açmaya bastığımız zaman görüntü geliyor. Evet. Durum bu yani.
Gerçekleşemeyince insanı biraz üzüyor.
Onvo televizyon pişmanlıktır.
Bu sebepten dolayı ben fazla hayal kurmazdım.
Yani alacak olan arkadaşlara söyleyelim.
İnsanlara bakıyorum.
Bilsinler. Onvo televizyon almak paranızı çöpe atmaktır. Başka bir şey değildir. Hani çok memnunum diye yorumlar. Evet, ben de çok memnundum. Gerçekten görüntü kalitesi falan çok güzel. Hani rakip kalitelere göre fiyatı da bayağı uygun. Fakat ha bir de şunu da göstereyim. Televizyon servise gitti. Servisten geldiği zaman bunun servise gitmesinin sebebi şeydi. Başka bir videoda gene var. Ekranın içinde, yani ekran test modunu aldığınız zaman ekranın içinde lekeler vardı. Yani normalde film izlerken de beyaz ekran, yani gün ışığı sahneleri olduğu zaman şey yapıyordu, belli ediyordu. Ben şimdi size gene test modunu açayım. Test ekranı geldi. Bakın şimdi. Beyaz ekranı bulmam lazım. Beyazdayken daha çok belli oluyor. Şimdi bunun ekranı silinmiş içeriden. Şu an siyah ekranda hala. Heh, burada arkadaş. Şöyle görüntüyü durdurayım. Durdurduğum zaman gri oluyor. Olmuyor. Şöyle göstereyim. Şurada arkadaşın parmak izlerini görüyor musunuz? Bu ekran içindeki parmak izleri arkadaşlar. Yani ne kadar özenli, steril, gelen arızayla ne kadar alakalı olduklarını. Yani şöyle göstereyim size, bakın. Aha, ekranda bu şekilde gidiyor. Yani televizyonun ekranı, hani az önce görüntü gitmesi vardı ya. Şu an aslında televizyon çalışıyor. Bakın size onu da şöyle göstereyim. Exit, exit, exit yapalım.
Kapatıp bir daha açacağım. Çünkü ekran televizyon modunda değildi. Televizyon modunu alamadım ekrana. Yani böyle bir yayılma şeklinde gidiyor. Ekran gittiği zaman. Bakalım gelecek mi? Bazen açma kapama işlemini 5-6 sefer tekrarladığımız oluyor. Görüntü gelmiyor. Aynen şu anda olduğu gibi görüntü gelmiyor şu anda. Şu anda televizyon açık. Alttaki kırmızı ışıktan takip ederseniz kapalıyken bunlarda kırmızı bir ışık yanıyor. Açtığınız zaman hala gelmiyor. İnatla gelmiyor. Şu an altta kırmızı ışık yandı. Televizyonun kapalı olduğu gözüküyor. Ha, bu arada o birkaç saniye bekleme, yani bir iki dakika bazen beklemek gerekiyor. Televizyonu gönderen servisteki arkadaşlar şu köşeleri, bu televizyonun kapalıydı, şu köşeleri açık geldi. Orası, bakın şuralar. Yani araları açık geldi televizyonun. Ve yani bunu ben dışarıda bir televizyoncu değil, yani bunu Onvo'nun servisine gönderdim. Ve aşağı yukarıda bir hafta 10 günde televizyonsuz kaldım ben. Bazı yerlerden değiyor, bazı yerlerden değmiyor. Kusura bakmayın, bu arada tır şoförü olduğum için elim ayağım sürekli yağlı. Evet, şimdi televizyonu tekrar açalım. Televizyonumuzu açtık. Maalesef görüntü hala yok. Evet. Bazen böyle 3-5 sefer tekrarlamayı gerektiriyor. Yani dediğim gibi Onvo televizyon pişmanlıktır arkadaşlar. Farkındaysanız kapattığım zaman ekran yani karanlık moddayken bile ışıkların söndüğünü görüyorsunuz. Belli ediyor kendine. Yani aslında içeride bir ekran ışıkları yanıyor. Fakat herhalde bu filmlerden bilimlerden birini takmayı unuttular. Orada parmak izini bırakan arkadaş filmi de takmamış olabilir. Ya da gevşek bırakmış olabilir, sıkmamış olabilir. Böyle bir sıkıntımız var yani. Tekrar bir daha açmayı denedik. Şu an geldi, bakın ekranın içinde şey var. Işık var. Ama görüntü yok maalesef. Görüntü gittiği zaman normalde ses oluyor. Biz televizyon modunda olmadığı için Evet, durum bu. Onvo almayı düşünenler. Yani şimdi açma tuşuna bastığımı siz de görün. Şu an kapandı. Işık yanıyor altta. Basıyorum. Işık söndü. Şu anda görüntü gelmesi lazım. Görüntü yok. Durum bu arkadaşlar. Ne servisi servis, ne verdiğiniz paranın karşılığını alabiliyorsunuz. Yani ben de alırken sizin gibi düşünüp de, sizin gibi derken pek çoğu insan gibi düşünüp de hani uygun olsun, bütçemiz zorlamasın diye düşünerek aldım. Fakat sonuç bu. Çöp.